İsmim Hasan Şişli. E, Cihadiye mahallemiz, Aksu Cihadiye mahallemizde seracılık faaliyetiyle uğraşmaktayız. E, sekiz bin metrekare e, tarlamıza beş bin metrekare sera kurdurduk. E, iki bin on dokuz yılında e, T K D K diye tabir ettiğim Tarım ve Kırsal Destekleme e, Kurumu'na e, hibe başvurusunda bulunduk. E, yüzde elli e, hibemiz onaylandı. Bu hibemizin özelliklerinden birisi güneş enerjisi, enerjisiyle çalışan bir sera olması. yirmi beş kilowatt gücünde, şurada gördüğünüz şekilde yirmi beş kilowatt gücünde beş dönüm kapalı alan olmak şeklinde sera kurdurduk. Güneş panelimiz iki bin on dokuz yılında yüz yetmiş sekiz bin liraya mal oldu bize. Seramızda naylonu, demiri, her şeyi iki yüz kırk beş bin liraya mal oldu. Bunun yüzde ellisini devletimiz karşıladı hibe şeklinde. Bu seramızın elektrik ihtiyacının yüzde seksenine yakını, yakınını güneş panelleri karşılamaktadır. Burada motorlu havalandırmalarını, sirkülasyon fanlarını, işçi evimizin elektriğini, sondajımızın elektriğinin yüzde seksenini güneş, gördüğünüz güneş panelleri karşılamaktadır. Bu seramızın başka bir özelliği, ekilir dikilir e, sera olması sebebiyle ruhsata tabidir. Ruhsatlı ve iskanlı bir e, seradır. E, elektrik e, maliyetlerinin artması bugünlere çiftçimizin belini e, bükmektedir. O yüzden güneş panelini bütün çiftçilerimize tavsiye ediyoruz. E, bütün seralarının e, önlerine kurdurabilirler. Şöyle gördüğü şek-, gördüğünüz şekilde e, çatı yaptırıp e, maliyetleri yüzde seksen civarına düşürmektedir elektrik maliyetlerini. iki bin on dokuz yılında e, kurmuş olduğumuz bu güneş enerji santrali sayesinde yıllık ortalama e, dört beş bin lira civarlarına gelen elektrik faturamız bin lira civarlarına kadar düştü yıllık bazda. E, ürettiğimiz kadar e, tüketirsek bir sorun olmuyor. Fakat ürettiğimizin e, fazlasını da TEDAŞ'a satma gibi bir durumumuz oluyor. E, biz e, kış aylarında çok fazla sulama ihtiyacımız olmadığından fazla üretim sağlıyoruz. Bunu da e, bu gördüğünüz pano sayesinde TEDAŞ'ın sistemine basıyoruz. Burada sayaçları var. E, uzaktan okuma sistemiyle e, oradan okuyorlar. Benim ne kadar ürettiğimi veya tükettiğimi mahsuplaşıyoruz. Belli bir fatura kesme e, durumu ortaya çıkıyor. Oradan da bir ekstra e, mini bir gelirimiz olmuş oluyor.